Dördüncü derse hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde ondalıklı sayılar, ondalıklı sayılarda toplama, çıkarma ve çarpma işlemi öğreneceğiz. Evet Beyza, geldik ondalıklı sayılara. Ondalıklı sayılar nedir?
Hocam normal kesirler bitti de ondalıklı sayılar mı kaldı ya?
İşte e, kaldı çünkü ondalıklı sayılardan da soru soruyorlar. Dolayısıyla sadece kesirleri bilmen yetmiyor. Ondalıklı sayıları da bilmen gerekiyor. Kesirleri yapan zaten ondalıklı sayıları birkaç e, gün çalışarak çok rahat yapabilir. Evet, dersimize başlayalım. Ondalıklı sayılar Beyza'cığım paydası on, yüz, bin, on bin şeklinde olan kesirlere biz ondalıklı kesirler diyoruz. Kesirlerin paydalarını genişleterek, yani on, yüz, bin yapacak uygun sayılarla çarparak ondalıklı kesre çevirebiliriz.
Çok zor olmayacak mı hocam?
Ve yok, zor olmayacak. Öğreteceğim ben sana, hiç canını sıkma. A bölü iki. Paydaya bakıyorum. ikiyi neyle çarparsam on yapar?
beş.
beş. beşi iki ile çarparsam on yapar.
on.
Ama dördü neyle çarparsam çarpayım on yapmaz. O zaman yüz yapmaya çalışayım. yirmi beş ile çarparsam yüz yapar.
Evet.
İlla on yapmaya çalışmayacağım. yirmi beşi de neyle çarpacağım?
dört.
dört ile. Örnek veriyorum. yirmiyi neyle çarpacağım? Ve dört ile çarparsam seksen yapar.
dört. Hayır. beşte.
beş ile çarparsam yüz yapar.
Evet.
Devam ediyorum. elliyi iki ile çarparsam yüz yapar. Bunları da yazalım istersen altına.
Yazalım hocam.
Evet. Bunları yüz yaptık. İlla yüz veya on yapacağım diye bir şey yok. Yapabiliyorsam on, sonrasında yüz, olmuyorsa e, şey yapacağım. bin yapacağım. sekizi yüz yirmi beş ile çarparsam e, bin yapıyor.
Ezberlemeli miyim bunları ben?
Bence ezberleme. Alıştırma çözdüğünde zaten kendiliğinden ezberliyorsun. Çok ezberlersen sınavda hepsi birbirine karışır.
Evet.
sekiz ile çarptığımda bin yapıyor. iki yüz elli, bak sayabilirsin.
dört.
iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, evet aynen dört bin yapıyor.
bir.
Şimdi ise kesir olarak verilen sayıları Beyza'cığım virgüllü olarak yazalım. Baktığım zaman paydada on, onun kaç tane sıfırı var?
bir.
bir. ikiyi yazıyorum. Onun bir tane sıfırı var. ikiden sonra bir basamak gidip virgül koyuyorum. Önü de boş kalmasın, sıfır koyuyorum. Alta geçtim. üçü yazıyorum. Paydada yüz var. yüzün kaç basamağı, kaç tane sıfırı var?
iki.
iki. iki basamak gidiyorum. Buraya bir virgül atıyorum. Buralar boş kaldı. Boşlukları da sıfır ile tamamlıyorum.
Yerleştiriyoruz.
Hadi şimdi bunu yapalım. yüz yirmi üçü yazıyorum. yüzün iki sıfırı var. Kaç basamak gideceğim?
bir, iki.
bir, iki. Şuraya bir virgül atıyorum. Boş kalan bir yer yok. Sıfır koymama gerek yok. on beşi yazdım. binin üç sıfırı var.
bir.
bir, iki, üç. Buraya bir virgül.
Virgül.
Boş kalan yerlere de sıfır.
sıfır.
Şimdi buradaki sorularda ise e, paydalar on, yüz, bin değil ama ben bunları on, yüz veya bin yapabilirim. Mesela ikiyi beş ile çarparsam ne olur? on olur.
On.
Ama hem payı hem de paydayı çarpacağım. beş kere yedi otuz beş bölü iki. beş kere iki on.
On.
otuz beşi yazıyorum.
Bir, bir virgül.
Bir sıfır bir basamaktan virgül attım. yirmi beşi dört ile çarpıyoruz.
Yüz.
Aşağısı yüz yaparken yukarısı kırk yok.
Elli altı mı? Ha.
dört kere on iki, dört kere iki sekiz, dört kere bir dört, kırk sekiz.
Kırk sekiz.
kırk sekizi yazıyorum. iki sıfır var. Dolayısıyla iki basamak önü boş kalmasın. Önüne bir sıfır atıyoruz.
Sıfır.
yirmiyi kaçla çarpayım Beyza?
Dört ile yüzü tamamlayacağız.
dört ile çarparsam seksen yaparım ama beş.
Aa, yine aynısını dedim. Beş.
beş ile. beş kere yedi otuz beş. Elde var üç. beş kere iki on. üç daha on üç bölü yüz.
Onu da bir virgül otuz beşte yazacağız.
Üstü aynen yazıyorsun. iki sıfır var. bir, iki. Şuraya ne yapıyorsun? bir virgül atıyorsun. sekiz. sekiz biraz zor. Hani sordun.
yüz yirmi beşte.
yüz yirmi beş. Bak hemen soru çözdüm mü akılda kalıyor. beş kere yüz, yüz yirmi beş altı yüz yirmi beş bölü bin. altı yüz yirmi beşi yazıyorum. binin üç sıfırı var.
üç, altıdan sonra virgül atacağız.
bir, iki, üç. Buraya bir virgül. Önü boş kalmasın. sıfır. Şimdi bütün kesirleri biz e, ondalıklı e, kesir yapabilir miyiz? Yani paydayı on, yüz, bin ve yapabilir miyiz? Mesela üçü neyle çarpayım ki ben on ya da bin yapsın, yüz yapsın. üçü neyle çarparsam çarpayım on, yüz, bin yapmaz. İşte böyle kesirleri de normal bölme işlemi yaparak yapacağız. Şimdi ben üçü neyle çarparsam çarpayım on yapmaz. Çok kolay bu Beyza. ikiyi üçe bölüyorum. ikide üç yok. Yokun e, sayısal değeri sıfır.
Sıfır.
Buraya bir virgül koyuyorum.
Yanına da bir sıfır atıyoruz.
Yanına da bir sıfır atabiliyorum. yirmide üç altı kere. altı kere üç on sekiz.
on sekiz.
iki kaldı. Bu virgülü koyduktan sonra ilk sıfır bedava.
Hı.
Buraya tekrar virgül koymayacağım.
Tamam.
yirmide üç altı kere on sekiz çıktı.
Bu böyle devam eder.
Yine iki. Evet, sürekli devam ediyor. Bu altılar bu şekilde devam ediyor. Biz de buna sıfır tam
altıdan
devreden ondalıklı sayıyı bu şekilde ne yapıyoruz?
hmm.
İfade ediyoruz.
Edeceğim.
Yine devirli bir ondalık sayı. Bölüm devam ediyor. yediyi altıya bölüyorum. yedide altı bir kere.
bir kaldı. birde altı yok.
Onda altı bir kere.
sıfır koydum. onda altı bir kere. altı çıktı. dört. İlk sıfır bedava virgülü koyduğum için.
Tamam.
kırkta altı, altı kere altı, altı kere.
altı kere.
otuz altı, dört kaldı.
Devam edecek böyle o zaman.
Yine devam edecek. Bu sefer sayıyı şöyle yazıyorum. bir virgül bir. Neresi devam ediyor? Altılar devam ediyor.
Altılar.
Devam eden kısmın üzerine devam çizgisini koyuyorum.
Eğer birin üstüne de koysak on altı, on altı, on altı diye mi devam edecekti?
Tabii on altı on altı devam etseydi on altının üzerine çekecektim.
Anladım.
Hangi rakamlar devam ediyorsa onun üzerine çizgi çekeceğim. Tren gibi uzayıp giden ondalık sayıları kesre çevirelim. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Sayının virgülsüz yazılışı, sayının tekrar etmeyen kısmı, virgülden sonraki devreden rakam kadar dokuz, devretmeyen rakam kadar sıfır. Genellikle denemelerde bu tip soru verdiklerinde zaten bu formülü veriyorlar. Artık bundan sonraki formatta formülleri de veriyorlar. Devam edelim. iki virgül üç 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 sayısını <clears throat> kesir olarak yazmak istiyoruz. Bunu şöyle de düşünebilirim ben. Daha kolay çözmek için iki artı üç, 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 üç. Bunu da şöyle yazabilirim. iki artı sıfır, üç, üç ne yapıyor?
Devam ediyor.
Devrediyor. Burayı hesaplayalım. üç.
Bir,
Devretmeyen kısmı yok zaten.
bir sıfır var. on o zaman.
Devretmeyen kısmı sıfır. Devreden kısım virgülden sonrasına bakacağım. Virgülden öncesine bakmayacağım. Virgülden sonra bir dokuz var.
Hmm, dokuz diye mi yazıyoruz?
üç bölü dokuz. Evet. Bir tane üç var. Mesela yani bir tane dokuz.
Bir tane dokuz.
Mesela otuz altı devretseydi üç için bir, altı için iki tane dokuz koyacaktım.
Anladım.
üç ile sadeleştirme yaparsam üç bölü üçten bir bölü üç.
üç.
Evet. Bunu yazarsak şuradan iki gelecek. iki artı bir bölü üç. Bunu da şöyle yapabilirim. iki tam bir bölü üç.
Tamam.
Bunu istersem ondalıklı e, bileşik kesire çevireyim. iki kere üç, altı, bir daha yedi bölü üç.
üç çarpı altı, yedi bölü üç.
Bu daha kolay.
Anladım.
sıfır virgül yirmi yedi, ikinin üzerinde yok. iki, yedi, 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 yediler ne yapıyor? Devrediyor.
Devam ediyor.
O zaman şöyle yapıyorum. yirmi yedi sayının kendisi.
Tamam.
Devretmeyen kısmı ne? iki. Bölü bir tane devreden rakam var.
Tamam.
Bir tane devretmeyen rakam var, sıfır.
Devretmeyen kadar sıfır, devreden kadar dokuz yazıyoruz.
Aynen, aynen. yirmi beş bölü doksan.
Şimdi dikkat edersen yirmi beş, birler basamağı beş, burası da sıfır.
beşe bölünür.
Dolayısıyla beş ile bölünür her ikisi de. Her ikisini de beşe böleceğim.
beş bölü
beş bölü dokuzda beş bir kere, kırkta beş sekiz kere, beş bölü on sekiz cevabımız.
sekiz. on sekiz.
Devam edelim. bir virgül yirmi beş. Bunu ben şöyle yazayım. bir artı sıfır virgül yirmi beş. Böyle daha kolay oluyor hesaplaması. Özellikle sadeleştirme açısından bu yöntem daha uygun. Şimdi şunu yapalım. sıfır virgül yirmi beş, yirmi beş devam ediyor.
Nasıl sıfır virgül yirmi beş oldu hocam?
Şimdi bir tam yirmi beşler devam ediyor.
Tamam.
Yani bunu iki parçada alıyorum. Bir tamını aldım. Bir de ondalıklı kısmını iki parçaya ayırdım. Toplama olarak yazdım.
Hmm. Ha, anladım.
Bunu çevirdikten sonra bir tam işte o kesir ne çıkarsa onu koyacağım.
Ayırdık.
Şimdi yirmi beş eksi devretmeyen kısım yok. sıfır bölü kaç basamak devrediyor? iki ve beş. Yani iki tane. dokuz, dokuz. Dolayısıyla yirmi beş bölü doksan dokuz. Sadeleşir mi? Burası beş kere beştir. Bu da üç şey dokuz çarpı on birdir.
Sadeleşmez ki.
Sadeleşmez. Evet. Dolayısıyla bunu böyle bırakacağım. O zaman yazalım. bir artı yirmi beş bölü doksan dokuz. Onu da bir tam yirmi beş bölü doksan dokuz olarak bırakabilirim veya bileşik kesre çevirebilirim.
Çevirebilirim.
Geldik buna. bir artı sıfır nokta yine sileyim. dört ne yapıyor? Devrediyor. dört, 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 dört. Hemen şurayı hesaplayalım. dört, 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 dört. Devam ediyor. yirmi dört. Devretmeyen ne? iki.
iki, bir dokuz.
Eksi iki. Bir dokuz. iki devretmiyor. Bir sıfır.
Tamam.
Ne yaptı? yirmi iki bölü doksan. Yukarısı iki çarpı on bir. Aşağısı da iki çarpı kırk beştir. İkiler gider.
on bir bölü kırk beş.
on bir bölü kırk beş. O zaman kesri bir artı on bir bölü kırk beş. Onu da bir tam on bir bölü kırk beş olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Biraz örnek çözerseniz gayet kolay, hemen oturur. Ondalık sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken özellikle şuna dikkat edeceğiz. Virgülleri alt alta yazacağız Beyza. Altın kural ne?
Virgül.
Virgülleri alt alta yazacağız. Boşlukları da sıfır ile tamamlayacağız.
Saat gibi.
Yani şimdi önce şu kısmı tamam, toplamayı yapalım.
on üç virgül yirmi beş. iki virgül sıfır beş. Virgüller nasıl? Alt alta.
altı.
Ne sağa dayıyorum ne sola dayıyorum. Virgülleri alt alta getiriyorum. Altın kural bu. beş, beş daha on. Elde var bir. iki, bir daha üç. beş, bir. Virgül nereye gelecek? Aynı hizadan yapıyorum. Şimdi burayı buldum. Burası ne? on beş virgül otuz.
on beş virgül otuz.
on beş tam aslında yüzde otuz denir ama genelde aynen senin dediğin gibi okuyoruz biz bile kendimiz işlem yaparken. üç virgül yetmiş beş. Burada şimdi çıkarma yapacağım. Sıfırdan beş çıkmaz. Bir onluk alırım. ondan beş çıktı.
beş.
beş kaldı. ikiden yedi çıkmaz. Bir onluk alırım. on ikiden yedi çıktı.
altı, beş.
beş. dörtten çıkmaz. on dörtten üç çıktı.
dörtten niye çıkmıyor hocam?
Ha, çıkıyor evet. bir. Aceleyle on bir tam onda yüzde elli beş.
elli beş.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi sırada parantezler var. Burada parantezleri önce yapabiliriz veya şu eksiği de açabiliriz. Burada açarak yapalım. beş eksi bir nokta üç, işaret yoksa artıdır. Eksi ile artının çarpımı eksi bir nokta altmış altı, eksi ile eksinin çarpımı artı dört. Şimdi beş, dört daha dokuz.
dokuz.
Şu kısmı da toplayalım. Negatifleri de toplayalım. bir nokta üç ile bir nokta altmış altı.
bir nokta altmış.
Bakın virgülleri alt alta yazdığımda şurası boş kalıyor. Orayı ne yapacağım? sıfır ile tamamlayacağım. sıfır altı daha altı, üç altı daha dokuz. Virgülü aynen geçiriyorum.
iki.
iki. iki nokta doksan altı fakat negatif.
Tamamdır.
Devam ediyorum. Şimdi dokuzdan dokuz virgül sıfır sıfır diyebilirim. Çünkü ondalıklı kısım yok. iki nokta doksan altıyı çıkartacağım. Sıfırdan çıkmaz, komşuya giderim. O da onda da yok. O da komşusuna gider. dokuzdan bir onluk alırsam sekiz kalır.
sekiz kalır.
Burada on. Bir komşuya verirsem burası on yapar. Burada dokuz kalır.
Evet.
ondan altı çıktı dört.
dokuzdan
dokuzdan dokuz çıktı sıfır. sekizden iki çıktı altı.
altı. altı virgül sıfır.
Sorunun cevabı altı virgül sıfır dörttür. Ondalıklı sayılarda çarpma işlemini ise şöyle yapacağız. İlk önce virgülden sonra kaç basamak var sayacağız. İşte birincide bir basamak, ikincide iki basamak. Toplayacağız kaç basamak var. Sonra normal çarpma işlemi yapacağız. Yani toplamada çarpma, doğal sayılarda çarpma işlemi yapacağız. Sonra da virgülü uygun yere koyacağız. Devam edelim. Virgülden sonra kaç basamak var?
bir.
bir. Virgülden sonra kaç basamak var?
bir.
bir. Toplarsam iki basamak.
Bunu cebime koydum. Şöyle yapacağım. kırk iki ile otuz beşi çarpacağım. Hiç virgüllü sayı çarpmama gerek yok. beş kere iki on, elde var bir. beş, dört kere beş yirmi bir daha e, yirmi bir.
yirmi iki. yirmi bir daha mı? yirmi bir daha mı?
yirmi bir daha yirmi bir.
yirmi bir.
üç kere beş, üç kere iki altı. Şuradayım. üç kere dört on iki. Toplarsam sıfır, yedi, dört, bir.
yedi, dört, bir.
Şimdi iki basamaktı. Buradan sayıyorum.
bir, iki.
bir, iki, virgül burada. Şuraları da ne yapıyorum? Siliyorum.
on dört virgül yetmiş.
yetmiş. Evet. Şimdi yapalım. Burada virgülden sonra hiç basamak yok.
Virgül yok. Hı.
Sıfır basamak. Burada bir basamak.
Bir tane var.
O zaman ben bir basamak ayıracağım. Normal çarpmamı yapıyorum. otuz iki ile on beşi çarpıyorum.
otuz iki çarpı on beş.
beş kere iki on.
sıfır.
Elde var bir. on beş bir daha on altı.
on altı. iki.
otuz iki, sıfır, sekiz, dört.
sekiz, dört.
Virgülden sonra bir basamak. Buraya geliyorum. Şuraya bir virgül koyuyorum. Cevap kırk sekiz virgül sıfırdır. O da kırk sekize eşittir.
Eşittir.
E, devreden ondalık sayılarda eğer çıkarma ya da toplama devrediyorsa biz normal kesire çevirmeden bunlarda toplama ve çıkarma yapabiliriz. Böylece işlemde e, zaman kazanmış oluruz. Bir sonraki örnekte göreceğiz bunu. Şimdi burada göreceksin Beyza ne işe yarıyor. Birinci sayımız dört nokta yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki ne yapıyor?
Devam ediyor.
Devam ediyor. Diğeri üç nokta on sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekiz devam ediyor. Dikkat edersen ikinin altına hep sekiz geliyor. Burası on. Elde var bir. Şurası doksan. Burası doksan, burası doksan, burası doksan. üç bir daha dört virgül doksan.
üç, bir daha mı?
Ee, şey yedi.
üç.
Ne güzel. Acele giden ecele gider değil mi? Aceleye gerek yok.
Evet.
Evet, size de ders olsun, acele etmeyin. Evet, ama bizim süremiz sınırlı, o yüzden acele ediyoruz. Ee, ne yapacağız? Burayı bulduk. yedi nokta doksan. doksan ne yapıyor burada? Devrediyor. yedi nokta doksan devreden sayı. Eksi beş nokta altmış. Şimdi çıkarmayı yapıyorum. yedi nokta doksan, doksan, doksan devrediyor. beş nokta altmış, altmış, altmış o da devrediyor. Sıfırın altında sıfır, dokuzdan altı çıktı üç. sıfır, üç, sıfır, üç, iki.
Devam edecek öyle. sıfır, üç, iki.
iki tam otuz.
otuz.
Bravo. otuzun üstünü ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Arkadaşlar ondalık sayılarda toplama, çıkarma, çarpmayı öğrendik. Dolayısıyla bir sonraki derste görüşmek üzere. Önce videomuzu izliyorsunuz. Arkasından elinizde kağıt kalemle, değil mi artık? Çok tekrar ediyoruz ki unutmayın.
Evet, artık.
İşlemleri bizi durdurarak bizden önce yapıyorsunuz.
Ve arkasından kitabımızda bulunan testleri çözüyorsunuz. Soru kaçırmıyorsunuz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.